Aradı da Hasan abiye şu soruyu sorar mısın dedi. Ee, burada bu derste bir sirayet var, bir insiba var ya abi.
Ha.
Ben bunu evde canlı yayında veya YouTube'da izlesem de o olur mu diye soruyor abi.
<laughs> Evet.
Şimdi gelmeden önce.
Peki ben baklava yesem, o da oradan seyretse karnı doyar mı?
Aynen iletirsin.
Tamam.
Cevap, cevap.
Ha. Allah öyle bir Allah'tır ki. Ama gelme şansı yok, kadındır. Gelme şansı yok, devletler arasıdır. Allah onu ayrıca muamele ediyor. Onlara ayrı sistem çalışıyor. Ha, şimdi buradasın, oradasın, gelmiyorsun. Bak bunlara inayet hassa, imdadat hususiye, ihsanat-ı mahsusa. Bir tane de vardı, dört tane. Bunlara özel çalışıyor. İmdat, inayet, ihsan, iltifat mıydı?
İltifat. Rahmaniye iltifat.
İltifat-ı Rahmaniye. Onlara özel çalışıyor. Bu esbab üstü. Mesela kadındır, girmiş. Ee, hastadır, hastanededir, devletler arasıdır, şeyler arasıdır. Onlara ayrı Allah bu sistemi çalıştırıyormuş. Aynı burada gibi oluyor. Ama yok şu Beylikdüzü'nde, yok şuradadır. Hatta buraya gelmenize de gerek yok. Bu uzak. Kardeşim sizin yakın olan derslerinize sahip çıkın.